Selam. Sizin hayatınızda var mı böyle bir şey bilmem. Benim eski hayatımda vardı. Bir huzursuzluk, bir oraya ait değilim hissi. Oradaki o şeyleri istemiyorum. Ben bunları niye yapıyorum sorusu. Devamlı sordum durdum. Yani yaptığınız her şey size karşı koz olarak kullanıldıysa, işte sevginiz, saygınız suistimal edildiyse, işlere ne yaradığın gibi davranıldıysa ve yaptığın sana iyi ve doğru gelen ama onlara işte saçma sapan gelen şeyler falan. Bu rahatsızlık hissi. Ya şimdi bunu söylersem ne diyecekler acaba? Ya da şunu yaparsam ne olacak acaba? Böyle bir hissiyatla var oldunuz mu? Bu hayatınız boyunca bu devam edecek bir şeyler değiştirmezseniz, biliyor musunuz? Yani orada rahat olanlara hiç lafım yok. Ciddi söylüyorum. Siz takılın. Benim gibi insanlar var mı diye bu interneti kullandığım için onlara soruyorum bunu. Yani orada siz şeklinizi yapın, önemli olun, dikkate değer olun. İşte egonuzu ya da her neyse ya önemi yok zaten ya. Yani sistemde mutlu olan insanlarla benim işim yok. Ve olmayacak da artık. Uğraşamam çünkü zaman kaybılar. Benim gibi insanlar varsa onlara yardımcı olmak istiyorum. Yoksa zaten konfor zonu sizin için dizayn edildi. Yani orada mutlu olsunlar onlar. Oradan çıkıp kendi hayatına eline alıp, kendi sorumluluğunu alıp ruhunun yolunda gitmek isteyen insanlar varsa onlara yardımcı olmak istiyorum ben. Yani o huzursuzluk, rahatsızlık hissi, ondan kurtulabilirsiniz biliyor musunuz? Tek yapmanız gereken kendi hayatınızı elinize almak. Oradan çıkmak. Kendinize yetiyor olup rahatsız etmeden, edilmeden, ya egonuz için artık çalışmıyorsunuz ya. Şekil şemal için değil. Ünvan için, o için, şu için, para 3-5 kuruş daha fazla için, o çok sevsinler, saysınlar, ego, ego diye uğraşmıyorsun artık ya. Sadece ben huzurlu, dengeli, problemsiz bir hayat istiyorum için o çizgiden çıkıyorsun. O dünyadan çıkarıyorsun kendini. Artık tek emeğin, tek amacın bu. Huzur. O çizgiden kurtulmak, o huzursuzluktan çıkmak, o değer yargılardan kurtulmak. Kendi felsefene göre bir yaşam işte. Az oluyorsun, öz oluyorsun, kendine yeter oluyorsun. O standartların hiçbiri lazım değil. O sistemin önemli dediği hiçbiri lazım değil.
Ve yaşamını kontrol ediyorsun. Onların elinden alıyorsun. Kendi gözünle görüyorsun. Kendi değer yargınla, kendi amacın için, kendi doğrun için o saçmalıklarından kurtulup yaşıyorsun, var oluyorsun. Ruhunu keşfettin yani. Özünü. Gerçek seni anladın. Ya da anlamaya çalışıyorsun hiç olmazsa. <coughs> Denklem basit. Oraya ait hissetmeyen insanlar. Oradaki o değer yer, o yalanlar, o şekiller, o yapmacık hareketler, o konuşmalar, o maskeler, o suistimal etmeler, o kullanmalar, o samimiyetsizliklerden, o yalan dünyadan kendini çıkarıyorsun ve kendi hayatını kontrol ediyorsun. Ve bunun için ne yapman gerekir? Bilgi verebilirim. Tabii istiyorsanız, onlardan değilseniz. Yoksa oradakilere mutluluklar dilerim. Tencereler, kapaklar orada birbirlerini bulsunlar artık, ne yaparlarsa yapsınlar. Özgür olmak istiyorsan bir şeyler değiştirmen lazım. Yoksa o çizgi hayatında kalır. Benden söylemesi.